Hocam, nasılsın?
Kaan. Vallahi gayet iyiyim. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim. Bugün de çok hazırlıklı geldim.
Eyvah, soru mu var? Alp, nasıl?
Evet.
Zor mu soru bugün?
Bugün çok hazırlıklıyız.
Hazır mısın?
Aha, soru hazırlamışlar. Hazırım. Ay aman gelin bakalım.
Geliyor.
Hadi gel, gelsin soru.
Peki. Pazarlık adetten midir?
<laughs> Pazarlık adetten midir? Pazarlık şimdi adettir tabii. Şimdi bir kere onun adını bir koyalım. Mesela o kadar net hatırlıyorum ki ben böyle küçükken bu kadar AVM'ler, şimdi yaşım <laughs> ortaya çıkacak ama bu kadar böyle AVM'ler, alışveriş merkezleri, markalar falan yok. Kemeraltına gidilir işte bayramdan bayrama oradaki zincir olmayan ayakkabıcı esnaftan ayakkabı alınır. Klasiktir yani. Annemle giderdik. Mesela ayakkabı rahat değil mi? Rahat mı kızım? Rahat anne, çimdik. Çimdik, popoya bir çimdik. Aa neden? İşte rahat değil sıkıyor diyeceğim, o pazarlık yapacak ayakkabı için. Ya sıkıyorsa niye alıyoruz halbuki? Dolayısıyla aslında oradaki esnaf da biliyordu. Ben sıkıyor ayağımı beğenmedim diyeceğim. Annem ya çocuğun çok içine sinmedi ama alırız diyecek. Pazarlık yapacak. Ya aslında orada herkes rolünün farkında. Yani o oraya kusur bulacak, o da pazarlık yapacak. O zaten ona göre marjlı bir fiyat koymuş oraya. Çünkü pazarlık yapılacağını biliyor gibi danışıklı dövüş adeta aslına bakarsanız. Peki bu neden adet olmuş? Neden gelişmiş? Çünkü o zaman bir kurumsallık yok. Herkes kafasına göre bir fiyat koyuyor ve bu fiyatın benim için en iyisi olup olmadığından emin olmanın tek yolu ne? Pazarlık yapmak, değil mi? Şimdi kurumsallaştığında peki neden bu adet olmaktan düşüyor? Örnek veriyorum. Zincir bir süpermarkete gittin, mercimek alacaksın, süt alacaksın, un alacaksın, hani her ne alacaksan, diş macunu alacaksın.
Hı hı.
Etikette bir fiyat yazıyor.
Hı hı.
Sen o fiyatı görüyorsun. Ve eğer o malın o fiyatı edeceğine iknaysan zaten raftan sen kendin onu seçip alıyorsun, değil mi? Dolayısıyla esasında şimdi neye döndü? Ben bir hizmet veriyorum ve bu hizmetin bu parayı ettiğine inanıyorsa müşterinin benden alması gereken bir yere geldik, dayandık eğer kurumsalsak. Ama ne oluyor? İşte hocam ne kadar işte eğitimler? 5 lira eğitimler. Bize 3 lira olur mu? Ya da ne bileyim ya ne kadar işte sizin hizmet bedeliniz gayrimenkulde işte %2. %1'e olur mu? Değil mi? Veya mahalledeki esnafa uğruyor mesela. Abi biz sürekli burada yiyeceğiz, işte bize pide indirimli kaç para olur vesaire. Şimdi bu argümanlarda baktığımızda eğer ilk celsede hemen indirim istendiğinde okey diyorsak biz gerekçesiz, manasız, anlamsız bir şekilde demin demek ki müşteriyi kazıklıyorduk.
Ben sana diyorum ki prodüksiyon için benim nasıl bir bütçe yapmam lazım? Hocam 100 lira bütçe yapman lazım. Kaan biz yıllardır tanışıyoruz. Bana 80'i olur mu? Olur. İyi ki sorduk. <laughs> Yani sormasak geçirecekmişsin yani oradan bana.
Sormasak.
Hani <laughs> abi yani sokak ağzı oldu ama hakikat bu.
Doğru.
Ama ben eğer gelip sana dersem ben seninle 3 yıllık bir sözleşme yapmak istiyorum. Şu kadar dönem çalışmak istiyorum. İşte senin daha önce girmediğin şu şu pazarları sana açmak istiyorum. Yani karşılığında sana bir faydam olacaksa sen o zaman o faydayı indirimle satın alabilirsin benden. Değil mi? Veya benzer şekilde hocam ben seninle bütün yıl çalışacağım veya ben seninle 5 sene boyunca çalışacağım. Ben seninle her ay düzenli çalışacağım diyen birisiyle benim fiyat konuşmam bambaşka bir şey. Ama ben bir kere seninle çalışacağım bambaşka bir şey. Dolayısıyla gerekçesiz indirim olmaz. Bir kere bunu bir kendimize destur edinmemiz lazım. Gerekçesiz indirim az önce seni kazıklıyordum demenin bir açıklaması, bir adeta ispatı gibidir. O da hoş bir durum değil tabii.
Hoş görünmüyor, evet.
Hı.
Evet.
Sen pazarlık yapar mısın?
Çok huyum değildir işte.
Hı.
Çok adetim değildir girdiğim bir yere. Zaten söylediğin zincir mağazalarda böyle bir durum söz konusu değil ama bir işle ilgili görüşmede de çok öyle adetim değildir. Ama bunun bir adet olduğunu bilen bir örften, yapıdan geliyoruz.
Hı. Ben de.
Benim huyum değildir ama.
Ben yaparım mesela. Ama kimle yaparım? Diyelim ki evimde ufak bir tadilat işi olacak. Geldi mesela usta, bir fiyat verdi. Eğer ustanın verdiği fiyatla başka ustadan aldığım fiyat arasında uçurumlar varsa ve ikisi de aynı hizmeti tırnak içinde vereceğini vaat ediyorsa o zaman yüksek fiyatlı olana inip inmeyeceğini mutlaka sorarım. Çok da basit bir cümle kurarım. Bana son bir teklif ver. Diğer rakibinle karşılaştırıp ona göre bir karar vereceğim ve ikinci kez indirim istemeyeceğim senden derim açık bir biçimde. Eğer o kişi indirimini makul bir düzeyde tutuyorsa ve neden indirim yaptığını bana izah edebiliyorsa onunla çalışırım. İndirim yapmıyorsa yine onunla çalışırım. Bir anda diğerinin fiyatına iniyorsa onunla asla çalışmam. Çünkü az önce beni kazıklıyordu.
Kazıklıyordu. Doğru. Evet.
<laughs> Çok etkilendi.
Ben tıkandım. Çok etkilendim.
Kaan bu konudan çok etkilendi.
Çok etkilendim.
O zaman dur, sen kapama, bugün ben kapatayım.
Çok <laughs> sevmedim bu konuyu.
Gerekçesiz indirim yapmayın arkadaşlar. <laughs> Yönetmenimi güldürüyorsunuz. Çünkü bir dakika, like atmayı unutmuyorsunuz. Abone oluyorsunuz. Algoritmada yukarı çıkıyoruz. Daha çok insana ulaşıyoruz. Gereksiz pazarlık yapmıyoruz. Ciroları koruyoruz. Görüşmek üzere.
Like'da pazarlık olur mu hocam?
Like'da pazarlık olmaz.
Çok iyi dinliyordu.